Tarımda işçi sorunu var mıdır? Afganlar Türkiye'de çalışmaya bırakırlarsa tarım ve hayvancılık gerçekten biter mi? Gelin bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Türkiye'de tarımda işçi sorunu var mıdır? Türkiye'de tarım işçisi sorunu yoktur. Ülkemizde tarımın milli bir mesele haline getirilmemesi ve tarımda çalışan işçilerin özlük haklarının verilmemesi meselesi vardır. Son zamanlarda tarımda işçi bulunamıyor diye sık sık haberler duymaya başladık. Hatta devletin en üst makamlarından Ticaret Bakanımız Ömer Bolat ciddi bir elemansızlık problemi var. Bu açık yabancı işçilerle de kapatılamıyor. Örneğin bugün 25 bin Afgan çoban gitse tarım, hayvancılık kalmaz. Limon 1 ile 3 TL arasında satılıyor diye ağaçta çürüdü dedi. Bakanın sözleri çarpılsa da bu bir vaka. Bugün sahada ciddi bir eleman sorunu var. Tarımda eleman bulunmadığı için hasatlar yapılamıyor. Nitekim geçtiğimiz sezon limonlar hasat edilemedi. Tarlada 1 TL'ye kadar, pazarda da 4-5 TL'ye kadar limon fiyatları indi. Şimdilerde hasat yapılamadığı için de bu limonun kilosunu şu anda 100 TL'ye alır olduk. Bu gerçeğe gözümüzü kapatamayız. Bu arada bu eleman meselesi sadece tarımda değil, tüm iş kollarında mevcut. Bugün bakanın söylediği Afgan çobanlar gitse tarımda hayvancılık kalmaz sözü sanayide de şöyle seslendiriliyor. Bugün Suriyeliler gitse sanayide durur. Nitekim bunu kanıtlayacak olay da yakın zamanda Kayseri'de oldu. Yeni Şafak'ın haberine göre 1605 şirketin bulunduğu Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde saldırılar sonrası malum bir provokasyon olmuştu. 15 şirkette üretim tamamen durdu. Diğer yandan organize sanayi bölgesinde çalışan 30 bin Suriyeli işçinin %10'u yani 3 bin kişi işi bırakıp Suriye'ye geri döndü. Organize sanayi bölgesinin bel kemiğini oluşturan Suriyeli çalışanların geri kalanlarının da provokasyonlar nedeniyle işi bırakmasından büyük endişe duyuluyor diyor haberde. Ortada fiili bir durum söz konusu. Ülkemde Afganlı istemiyorum, Suriyeli istemiyorum, derhal bunlar sınır dışı edilsin demekle olmuyor bu işler. Afgan çoban olayı siyasi bir linç haline getirildi. Olayı gündelik politik manevra alanından çıkartıp gerçekçi düşünmek gerekiyor. Biz siyasi söylemlerden uzak, bilimsel anlamda konuya yaklaşarak özellikle de tarım alanında işçi sorununa odaklanmak istiyoruz. Tarımda işçi problemi, özellikle de çoban problemi sabahtan akşama olmadı.
Bu problemin altında bize göre iki ana unsur var. Birincisi tarımın genel durumu, çiftçiliğin itibarsızlaştırılması. İkincisi tarım işçilerinin çalışma şartları ve özlük hakları. Tarımın genel durumuyla ilgili alakalı sadece Türkiye'de sınırlı değil bu süreç. Tüm dünyada tarımla uğraşan nüfus her geçen gün azalıyor. Daha 60-70 yıl evvel ne kadar kırsalda yaşayanların oranı %85'lerdeyken bugün %15-20'lere kadar düşmüştür. Bu düşüş hala devam etmektedir. Buna ilave olarak özellikle Türkiye'de tarımla uğraşanlar itibarsızlaştırıldı, küçümsendi, ötekileştirildi, aşağılandı. Bugün tarımın birçok sorunu var. Girdilerin yüksekliği, pazarlama, arazi yapısının parçalı olması ve toplulaştırmaya duyulan ihtiyaç, sulama, tarımsal alandaki bilgi eksikliği vesaire vesaire. Birçok sorun sıralanabilir tarımla ilgili. Bugün tarımda işçi meselesini gündeme alıyoruz ama bundan önce bunun sebeplerinin biri hiç şüphesiz bize göre bu sorunların en önemlisi çiftçiye, çiftçiliğe değer verilmemesidir. Önemsenmemesi, ötekileştirilmesi, dışlanması, çiftçiliğin muteber görülmemesidir. Dünyanın en büyük cezası adam yerine konmamaktır. Bir insan suç işlediği zaman çeşitli ceza şekilleri vardır hukuki anlamda. Bizim işimiz burada hukuki değil, sosyolojik. Toplumun çiftçiye bakışı. Burada bir suçlu ya da suçlanan yok elbette. Burada itibarsızlaştırma ve önemsenmeme var. Bu bir ceza mıdır? Evet, bu bir cezadır. Toplumun verdiği toplumsal baskı ya da mahalle baskısı dediğimiz türden bir ceza. İdam suçu bile adam yerine konmamaktan daha ehvendir yerine göre. Neden? Çünkü idamda idama mahkum olan kişinin varlığı nesne olarak kabul edilmektedir. Yerine göre bu bile bir değerdir. Oysa adam yerine konmama, kişinin evrende bir yer kapsadığının, bir ağırlığının olduğunun, bir cisminin, bir kütlesinin olduğunun inkarına dayanır. İnsanoğluna verilecek en büyük ceza budur. Adam yerine konmama cezası. Bugün çiftçinin en büyük sorunu adam yerine konmamak ve değer vermemektir. Köyde de yaşayan genç erkeklere kız verilmiyor. Evlenemiyorlar. Neden? Parası olmadığı için mi? Hayır. İtibarı olmadığı için. Yerine göre ortalama bir genç asgari ücretlinin 4-5 katı daha fazla gelir elde etse bile evlilik esnasında bunun için bir kıymet harbiyesi yok. Para bir yere kadar, asıl olan itibar ve adam yerine konma hadisesi. Bugün toplumda bir insanı aşağılamak ya da hakaret etmek için köylü deniyor.
Bunun örneklerini çoğaltmak mümkün. Yapılması gereken şey çiftçiye itibarını iade etmektir. İade-i itibar sabahtan akşama olacak bir iş değildir. Bunun için zaman ve emeğe ihtiyaç vardır. Mesele devletin, toplumun, meslek kuruluşlarının, sivil toplum kuruluşlarının toplumsal bir bilinç oluşturarak çiftçiye değer verme niyetine girmesidir. Değer vermek bir niyet işidir. Toplumsal olgunluk zamanla oluşacaktır. Biz bugün itibariyle devlet ve millet olarak çiftçiye değerli ve önemli olduğunu hissettirmeye çalışmamız gerekiyor. Bu vesileyle çiftçilik itibar kazandığı zaman köye dönüşler başlayacak ve tarımda işçi problemi kalmayacaktır. Ülkemizde tarım işçisi sorunun en önemli ayaklardan biri de tarımda çalışan işçilerin özlük haklarının verilmemesi sorunudur. Türkiye'de malum olduğu üzere mevsimlik tarım işçisi diye bir kavram vardır. Bu işçilerin Doğu ve Güneydoğu illerinden yılın belli aylarında başta Ege bölgesi olmak üzere çeşitli bölgeler çalışmaya geldikleri ve bu süreç zarfında birçok sorunla karşılaştıklarını biliyoruz. Sadece bu bölgelerden gelen işçiler bu problemlerle karşılaşmıyor. Kendi ilinde, hatta kendi köyünde tarım işçisi olarak çalışan insanlar da aynı meselelerle uğraşıyorlar. En önemli sorunları düşük ücret, sosyal güvenliklerinin olmaması, sağlık, ulaşım konusundaki yetersizlikler, barınma sorunları, çocuk ve yaşlıların mağdur olması, çocukların eğitim hizmetlerinden mahrum kalmaları vesaire gibi sorunlar. Çalışan işçiler kayıt dışı çalıştırmaktadır. Bugün 5,5-6 milyon nüfusumuzun tarımla uğraşıyor. Bunların büyük bir kısmı tarım işçisi konumunda. Acaba kaç kişi sosyal koruma altındadır, sigortalı çalışmaktadır? Özellikle farklı bölgelerden gelen tarım işçileri baraka ve çadırlarda kalmaktadırlar. Buralar barınma noktasında ciddi sorunlar olan yerlerdir. Buralarda başlıca içme suyu çok büyük bir sıkıntıdır. Yine bu aileler tüm aileyle beraber göç ettikleri için çocuklarını da beraber getirmektedirler. Bu 3 ile 12 yaş arasındaki bu çocukların beslenme, sağlık ve eğitim sorunlarının olduğu bir gerçektir. Ülkemizde mevsimlik tarım işçilerine yönelik yasal mevzuatta boşluklar bulunmaktadır. Çeşitli hukuki düzenlemelerle mevsimlik tarım işçilerine değinilmiş olsa da doğrudan onları ilgilendiren kapsamlı bir çerçeve yasa henüz yoktur. Diğer yandan mevsimlik tarım işçilerini içeren mevcut hukuki düzenlemeler de çalışanların büyük oranda kayıt dışı olmaları nedeniyle zorlukla uygulanmaktadır. Eğer bir yanlış yapıldıysa yanlışla yüzleşmek gerekiyor. Biz ülke olarak tarımda son 60-70 yıldır yanlış politikalar izledik. Şehir yaşamını özendirdik, insanları köyden kente göçe teşvik ettik.
Tarımda çalışanları sosyal koruma altına almadık. İş sağlığı, iş güvenliği ve işte devamlılık noktasında sürdürülebilir olamadık. Bu sorunlarla yüzleşmeden problemi çözemeyiz. Tarımda işçi sorununu çözmenin şartı hata yaptığımız ilk noktaya geri dönmek, çiftçiliği itibarlı hale getirmek, tarımda çalışanları sosyal koruma altına almak, düzenli ve sigortalı hale getirmektir. Bu anlamda tarımın tekrar itibar görmesi çalışanların kendi değerli hissetmelerini ve her şeyden de önemli son yıllarda tarımın dünyada da önemli hale gelmesinden dolayı Tarım Bakanlığı'nın isminin Milli Tarım Bakanlığı olarak değiştirilmesini uygun görüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan sonra isminin başına milli ifadesinin konması tarımın öneminin kavranması anlamında önemli bir eksik olacağına inanıyoruz. Bu iki ana konuda tedbirler alınırsa orta ve uzun vadede tarımda işçi sorunu olmaz. Eğer tedbir alınmazsa biz Afganlı çobanlara, Suriyeli işçilere mahkum olmaya devam ederiz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.